Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 129. rivayeti Peygamber aleyhisselamın peşinde. Ebu Bekir radıyallahu anhu'dan rivayete göre hicret hakkında şöyle dediği rivayet edilmiş. Biz yola çıkmıştık. Kureyş kabilesi de bizi arıyordu. Atının üzerindeki Süraka bin Malik bin Cu'şum dışında onlardan hiç kimse bize yetişemedi. Ben ey Allah'ın Resulü, bizi takip eden adam bize yetişti dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzülme, şüphesiz Allah bizimle beraberdir. La tahzen innallaha ma'ana. Hadis-i şeriften alınacak dersler: üzülme şüphesiz Allah bizimle beraberdir sözü kalplerdeki tevekkül duygusunu tazeleyen ve kişiye güç veren nebevi bir sözdür. Allahu Teala Kureyşlilerin hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmek için evini kuşattıklarında hem de içinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile arkadaşının bulunduğu mağaranın üstüne geldiklerinde görme duyularını iki kez kaybettirmişti. Peygamberi öldürmek için yola çıkan Süraka'nın hedefi ödül olan 100 deveyi almaktı. Fakat atı her adım attıkça kumun içine battı ve ileri gidemedi. Daha sonra Allah Resulü Aleyhisselam Süraka'nın kalbini Allahu Teala Süraka'nın kalbini iman açmış ve Süraka Peygamber Aleyhisselam savunan bir mücahit haline dönüşmüştür. Hadis Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine olan güveninin mükemmelliğini de gösteriyor. Hatta Süraka iman etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine, bakın hicret esnasında Aleyhisselatü Vesselam kendisine Kisra'nın hazinelerini, bileziklerini, altınlarının alınacağını ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona bunu müjdeler Süraka'ya. O da der ki ya Resulallah bunu bana yazsan der. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu yazar. Süraka der ki ben bunu der Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde Kisra'nın sarayını ve onun hazinelerini aldıklarında bu olayı hatırlatır. Efendimiz Aleyhisselam hicret esnasında Peygamber Aleyhisselam'a bu müjdeyi verdiğini haber verir. 130. rivayetimiz İslam kardeşliği toplumun temel yapı taşıdır. İbrahim bin Sa'd babası yoluyla dedesinden şöyle aktarır bize. Müslümanlar Medine'ye geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdurrahman bin Avf ile Sa'd bin Rebi'yi kardeş ilan etti. Sa'd Abdurrahman bin Avf'a Ben Ensar'ın en zenginlerindenim. Malımı ikiye böleceğim. İki tane hanımım var. Bak hangisi hoşuna giderse bana söyle de onu senin için boşayayım. İddeti sona erdiğinde de onunla evlen dedi. Abdurrahman bin Avf ise şöyle cevap verdi. Allah aileni ve malını bereketli kılsın. Sizin çarşınız nerede? Bana çarşının yolunu göster. Abdurrahman'a çarşının yolunu gösterdiler. Doğruca çarşıya gitti. Epey bir miktar kazanç elde ederek döndü. Daha sonra Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam mal çokluğu için duasına da mazhar olan Abdurrahman çok geçmeden öylesine zengin oldu ki bir defada 700 deveyi yükleriyle birlikte Allah yolunda bağışlayacak dereceye geldi. Kendisi der ki elime taş alsam altın ve gümüş olduğunu gördüm. Hadisi İmam Buhari, Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Yani Efendimiz Aleyhisselam duası onun üzerinde tahakkuk etmiş. Hadis-i şeriften alınacak dersler: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de ilk iş olarak muhacir ve ensarın birbirine kardeş yapmış. Bu kurulan kardeşlik bağı ile toplumda kaynaşma, paylaşma ve yardımlaşma sağlanmıştır. Bu kardeşlik büyük hedeflerin gerçekleşmesine vesile olmuştur. Kardeşliğin zirvesi ise kişinin kendi sevdiği şeylerden kardeşi için vazgeçmesidir. Yoksul olan Abdurrahman bin Avf kardeşinin bu tekliflerini reddetmiş. Bu da onların kardeşliğinin menfaat ilişkisi değil, yalnızca Allah için olduğunu göstermektedir. Kişinin kendi el emeğinden yediği yemeğin lezzeti başka başka hiçbir şeyde yoktur. Dolayısıyla yetişkin kimselerin geçimlerini sağlayacak bir şeylerle ilgilenmeleri güzel görülmüştür. Abdurrahman bin Avf'ın bu tekliflere mukabil Sa'd'a teşekkür ve dua etmesi, Sa'd'ın da bu teklifleri sunabilecek bir cömertliğe sahip olması ikisinin de ahlakının yüceliğini göstermektedir. Her kim terk ettiği şeyi doğru bir niyetle ve yalnız Allah için terk ederse Allahu Teala o kimseye terk ettiği şeyden daha hayırlısını nasip eder. Zenginlik için dua eden kimse Allah'tan hayırlı zenginlik istemelidir. İman eden kimseler çalışkan olmalıdır. Başkalarına muhtaç olmak, el avuç açmak, gücü, kuvveti, sıhhati yerinde olan Müslümana yakışmaz. Rabbim okuduğumuz hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.